Cümleten selamun aleyküm canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben yine hayvanlarımın kıyına geldim şöyle. Ne yapacaksın? Önce bir tavuklarıma bakacaksın. Doğurmuşlar mı bir bakalım. Beraberce bakalım. Tavuklarımızı. İnşallah doğurmuşlardır sabah. Dün de almadım. Canlarım nasılsınız? İyi misiniz? Şöyle çözebilirsek iyi. Köpekler girmesin diye bağlıyorum burada. İnşallah doğmuşlardır bu kızlar. Bu kızlar inşallah doğmuşlardır. Abu maşallah subhanallah şöyle. İnşallah telefon düşmez. Şöyle üç tane doğmuşlar canlarım. Ah bismillah. Şöyle alalım. Bunlar arka bir tarafa da doğuruyor da. Aha. Tavuk yatmıyorsa gider beraber bir bakarız yine de. Değil mi? Uh, kırılma. Ay. Canlarım benim. Ha, arkadaşlar. Değil mi? Üzerinde tavuk yatıyor. Gurk, gurk olacak gurk. Neyse üç tane var, bunlar bize yeter. Onu kurklasın. Civcikleri çıksın. Şimdi ne yapacaksın? İnekleme bakacaksın canlarım benim. Sağcı. İnşallah çeken olursa sağ da çekeceksin. Çektireceksin yani bulabilirsem. Şöyle şu yeşilleri göstereyim size.
Canlarım. Ayşe bacınız hep gezmiyor. Böyle bak inek savuyor. Tabii emek olmadan yemek olmaz.
Anne ben.
Çekiyor sütünü bazen. Şöyle döneyim de arkam gelmesin. Ay, canlarım beni. Hep Ayşe bacınız gezmiyor. Böyle inek de savuyor. Kıpırdanıp duruyor. Deminden öbür tarafta. Şimdi bu tarafına geçtik. Olduğu yerde durmuyor. Şöyle. Allah'ıma şükür. Emek olmadan yemek olmuyor canlarım. Bir şeylerle uğraşacaksın ki. Bunlar gır sığır olduğundan durmuyorlar canlarım benim. Kıpraşıp duruyorlar yavrularını yani. Yolun üstü de ya bir de arabalar har har gür gür. Kurtlamış öteki tavuk buraya. Yatmış üstüne. Yumurtalar üstüne arkaya doğurmuş. Bir boşaltayım bakırımı da.
Ha, sarı sarı.
Sarıyı diyor sarıya.
Tamam mı? Ya baldı o.
Vallahi bak el.
Canlarım şöyle ocağımızı yaktık yine biz. Kızartma mı yapacağız, ne yapacağız bakan belli değil.
Ee Ayşe abla bugün neredeydin? Ne işledin?
Bugün ne ettim? Hastaneye doğru gittim Elvan.
Oo, geçmiş olsun.
Sağ olasın. Ondan sonra kız işte iğne iğne vurdurdum geldim.
Ne ettin ya? He.
He.
Şimdi ben sen bir çiçek alıvereyim de sevin gari.
Biraz ben çiçek miçik almayacağım. Yok çünkü evde var ya.
Güzel. He. Bugünün mangalı da pek güzelmiş. Ha.
Kimin? Ha.
He.
Ay hiç taş taş bir şey üstünde taşlar duruyor bak. <laughs> Vallahi yok.
Mangal kullanıyor ki. Mangal duruyor. Mangal kullanıyor.
Ha.
Allah rızası için şu bidonu kimin ya?
Bu bizim bizim o.
Allah artık çağır be abla.
Kız niye açacaksın kız, su dolduruyoruz. Su dolduruyoruz ya ona. Ana.
Ha buna mı diyor bir de?
He.
Ha.
Dün akşam da oradaydık.
Daldı gelmiş buraya. Çek mangal burada. Çek çek.
Kız çekinin kız ne olacak?
Çekemeyelim.
Ne olacak ya sen de.
Arkadaşlar sizi çok seviyor vallahi.
Samanlarımızı da göster bak, samanlarımızı da getirdik.
Onlar, onlar dün gösterdim. Her gün günü görmek canı istiyor.
Hay Allah ne zaman göstereyim.
Çiçek cabin çiçeklen çiçek.
Evet. Şimdi bir yiyorum ama.
Vallahi yoruldum bu ha.
Hadi mı? Çek çek şeyden çek.
Şöyle güzel güzel yeşilleri çeken de canlarım görsün.
Hadi bak. Hadi hadi.
Güzel baba.
Çam ağacını çek, çam ağacı bak çok güzel görünüyor.
Her şey güzel. Allah'a şükür. Allah'ın yarattığı.
Anam çiçek bahçesine bak, nereden geçiyor?
He kızım.
Gel gel biberleri bak maşallah
Çiçekleri hadi.
Ha, biberlerin güzeline bak.
maşallah bak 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 bak.
Abo.
Görsünler.
Oh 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 mis gibi olmuşlar bak.
Biberlerin güzeline bak maşallah.
Vallahi abi burada topla topla satma.
Bunlar acı biber mi be?
<laughs>
Acı biber mi bunlar?
Toplasak mı ki acaba ya?
Topla topla sat bunları.
Daha neler var öyle bak böyle.
Ay maşallah
Kız.
Yövmeye topmalı, yövmeye onlara.
Ayşe abla Ayşe abla.
Sen haberin yok. Sen çiçekler kaç kere reklam oldu gel.
Maşallah maşallah bunlar güzel.
<laughs>
Bak bu kokmuyor bak onun gibi. O kokmuyor.
Topmayı bilir.
Bu kokmuyor onun gibi.
Topmayı bilir.
Bak bak biberler.
Karanfilli sakızlar olur ya.
Maşallah bunlar güzeline baksana çapık
Aynı öyle.
Abi
üstünde biberler.
Ay Ayşe abla Ayşe abla gel gel.
vallahi abi pazar günü bunları topla sat sen.
Hı.
Ay anam şunlara baksana bir.
Ayşe abla.
Maşallah baksana şuna aşağı bakayım.
Siyah siyah
Ha.
He?
biberleri Ayşe abla.
Üstünde ya.
O ne ki acaba o? Portakala benzeme değil mi?
Biliyorum.
Ya da portakal küçük.
Mandalina mi kız?
Şey
Vallahi benim portakal.
Ha?
minyatür mü ne bir şey diyorlar ya.
Vallahi.
Nasıl üstünde ya?
Siyah biberleri çek, siyah biberleri.
Aa, kız bunlar kaç kere çekildi geçti. <laughs>
E tamam ortanca çek o zaman.
Kaç kere.
Gel gel ortanca çek ortanca.
Ha, çekiyorsun kız vallahi hoşuma gidiyor.
Allah'ım bunlara bak ya.
Ne yapıyorsun abla, iyi mi?
Ayşe abla
Ha.
Dinlen dinlen.
Ayşe abla gel gel gel.
Aa, kız bunlar ne öyle domates kız?
Dinlen bak. Ha, şunun güzelliğine bak maşallah.
Aa, bu böyle domates işte.
Vallahi bunları ilk gördüm daha.
Yeni mi gördün? Geçen sene diktim ben.
Çok güzel.
Şey, bu salk, salkım mı oluyor gari çeri
Ha, yorulmuşsundur. Dinlen dinlen otur.
Yok bu böyle kalıyor
domates de.
Aynen otur otur.
herhalde. Neden? Bu domates böyle mi kalıyor?
Ne maşallah subhanallah.
Büyümüyor mu bu?
Sen şunun güzelliğine baksana içine onun. Bayıldım onun güzeline bak.
Ortanca geçen sene aldı da, da kurudu.
Ortanın çok güzel.
Şunlara bak sen şunlara.
Çok güzel abla. Hı.
Şuna baksana.
Ana.
Meyrem bunlardan dik kız.
Ana top top.
Erse de yeseydik anam çilek yiyelim.
Güzel bu domates maşallah maşallah.
Bak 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 bak. Ayşe bak Ayşe bak getir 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 getir. Ana şunlara bak şunlara şunlara.
Ana vallahi burada bunu alıp dikmeye gerek yok.
Bak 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 bak.
Toplayıp toplayıp gideceksin buradan.
Neden yesek ne olur?
İyi kız yine yapacak bunun çileğini de mi çıkacağım ye.
<laughs> Yem mi? He? Yem mi?
He.
Yiyeceğim vallahi canım çekti nerede? Ne çileğim.
Sen iyi bir, iyi bir.
Hmm.
Hmm.
Mis gibi çiçek ağası da oturuyor.
Güzel güzel güzel. Maşallah. Hmm.
Ben domates biliyorsun öyle de ya, onu ilk defa gördüm öyle ben kız.
Ben geçen sene aldım.
Hayır.
Bir kere böyle döktü.
Hı.
Bir daha dökmedi. Hemen gidiverdi.
Bu domates de mi?
Ha, heves ettim böyle görünce. O da hemen gitti.
Demek ki.
Sen dikmedin mi domates? Ben mi? Diktim diktim. Dikme mi? Ya satmaya gideceğim ben.
Şu mor şeyler ki meğerim baksana kekiğe benziyor bak.
Hangi?
Şu mor mor şunlara baksana.
He şunları mı?
He.
Hı valla.
Kekik, kekik öyle kek.
Şu renklerin güzeli şunlar. Ha, şundan güzelin güzeli bak şunlar.
Hangi?
Bak şu kırmızı şey turuncu renk gibi.
Şu kırmızı mı?
Şunlar değişik bir şey.
He. Şunlar da güzel küpeli küpeli.
Güzel. Evet güzel. Ha.
Dede ben sana şey soracağım ya. Melisa, Melisa. Melisa. Var mı?
Melisa bak aha şurada var bir tane.
Hani bu mu?
Aha yavru kuş. Aha bak aha.
Bu mu? Hani çiçeği ha çiçeğini dökmüş ya dede. Bunun küçüğü yok mu küçüğü?
Güçlü büyük, büyük dik büyük olsun işte. Tutar ya o da tutar.
Çok para isteyin dedem bunu.
E canım bedava. <laughs> Ana şu gül daha güzel bak kız şuna bak şimdi.
Kokuyor mu bakan bir?
Kok.
Kokmuyor lan.
Şunun güzel pamuk gibi beyaz.
He?
Ne böyle? Buz gibi beyaz baksana orada.
Onu öyle asıyorsun işte.
Ömrü pek olmuyor onun Meryem abla.
He?
Aynen. Beyaz olmuyor.
Bir daha da çıkmıyor.
Teyzemin de vardı da çabuk geçiyor. Ama güzel beyaz buz gibi ama.
Çok geçip şey bir daha da çıkmıyor geriye.
Aynen. Güzel.
Bu anam bu biber.
Kız şunlar diye gidim de. Şunlara bir bak.
Koparsak ne olur bunları?
Maşallah subhanallah şuna baksana.
Ay ana. Bunları yeni getirdi herhalde bu.
Hmm.
Kopar, koparalım mı?
Maşallah.
Deden diyecek gidin mi?
Çok, çok güzel.
Ama baksana ya Ayşe abla
Çok güzel.
Yes.
maşallah ya.
Maşallah subhanallah çok güzel.
Bir tane de bundan alıp dikmeli bari.
Onların dikmeni var. Aynen dikelim var.
He.
Aynen.
Mesela
Sen almadın mı bu biberin cinsinden?
bundan aldım ama böyle dökülüp duru hali hazır almadım.
Kız bunlar şeyle Allah.
Giden aldık biz.
He.
He?
Fidanını aldım diktim.
Ne şey.
Bak bunlar da onlara benzer de.
Kokmuyor bak. Benim karanfilin kokusu yok bak Meryem abla bunların.
Hayır. Kokuyor mu abi? Az kokuyor. Hafif kokuyor. Hafif koku bak.
Benimki bir kokuyor. Karanfilli sakızlar var ya kırmızı.
Nereye seninki?
Karanfil.
Kırmızı karanfil mi? Ha, ondan ben de şeyden seveyim kırmızı karanfil sen.
Ha. Deden verdi.
On muydu? Ha.
Ha ya yere dik dedi. Yere diktim böyle oldu. Şimdi biri daha tomurcuktu.
Dikeyim ben de.
Bakalım o nasıl olacak.
Dikeyim ben de. Ben de dikeyim. Ha. Bakayım bunu.
Ha bak benim aradığım Melisa burada işte. Dur kız.
Hı.
Hı.
O Melisa mı Meyrem?
Bu Melisa değil mi?
Melisa değil mi? Melisa değil o.
Ha Melisa.
Ne bu?
Yasemin, Yasemin galiba ya.
Be, bak bak bak.
Yasemin benziyor ha.
Yasemin bu.
Melisa değil o.
Şu Melisa şu şu Melisa.
On Melisa.
Bu, bu Melisa bu bu.
Bu
Ha.
Ha.
Yasemin mi?
Aynen. Bu Melisa bu.
Abo benim evimin önündeki ne o zaman?
Aynen.
<laughs> Bir fotoğrafını çek ya da bir bir bakalım.
Yaprakları böyle değil ki benim evimin önündeki. Niye yaprakları çıkıyor?
Kokuyor mu?
Bilmiyorum ki daha açtığı yok.
Ha, açma daha ha.
Döveceksin en sonunda açtı ya.
Allah Allah.
Meyrem şuna baksana, çıtı pıtı şu da bir değişik bir şey şu.
Çok güzel inşallah. Aynen çok güzel. Değil mi? O da güzel bir şey. Çıtır çıtır.
He.
Aynen. Küçük küçük. Onu da güzel oluyor.
Ana.
Saksı mı?
He saksıda tabii.
Şimdi bu şey mi yani?
Ana ne güzel oluyor.
Yasemin mi bu?
Meyrem
Bu mu kokan?
Biliyor musun?
Yasemin mi o? Yok be.
Yasemin değil de ona benziyor.
Ona be ama o da çok güzel kokuyor o da.
Tam, tam biliyorum da.
Evet.
Güzel kokuyor o da. Güzel kokuyor.
Kız Melisa'nın gıcığı bu. Öyle değil mi ya Ayşe abla?
Ha?
Yasemin benim balkonum var da yeni çıkıyor patlıyor daha.
Şey hani garaj
Yasemin var.
Bu ne?
garajın oraya giderken o yolda var ya. O da Melisa işte.
Ay o değil de garajın oradaki alt geçittekini gördünüz mü?
Çok güzel. İşte ondan işte aynı bu.
<gasps>
Şundakine.
İşte o ondan o.
İşte ben onu
He.
Ondan mis kokuyor işte.
istiyorum. Ama bu
E tamam onu istiyorsan sen ondan alacaksın o zaman.
Biliyor musun? O çabuk geçiyor ama. O çabuk dayanmıyor bu.
Ama kaç dedi Melisa?
Çabuk geçiyor.
sormadım.
E sorsana.
Ona inşallah gelirim.
Kız olur mu öyle şey? Sen sor.
Ya,
Ay o dalından bundan da tutmaz belki. Sen sor adama bakan bir
Değil, Melisa o bak şu. O Melisa değil o.
bak güller bile kokmuyor arkadaşlar. Kok.
Hafif kokusu var. Hafif, hafif az.
Önceden böyle gülün yanından, beyaz
şey, bu şey hayır.
Hı.
gülün yanından geçerdin. Nasıl kokardı Ayşe abla?
Köylerde güllere benzemiyor.
Annem bile, annem bile orada var. Beyaz gül çok güzel bahçesinde mis kokuyor.
Yok.
Mis.
Hiç bile kokmuyor vallahi.
Ha?
Kokuyor. Annem bile bahçesinde çok güzel kokuyor.
Dur dedene ben şey soracağım. Beyaz zambak soracağım.
Sen hiç fiyatını sormadan almıyorsun ki sen hep <laughs>
Aslında bunlar güzelliğini bir, bir şey üstünde bunlar almak.
E, onlardan diktim işte, geçen aldım da.
Diktin mi?
Sorduğum Melisa değil ya.
üç dört saksı aldım.
Şu tarafta.
Ne dedi? Saksısına.
Saksı, ben otuz altı tane aldım işte.
O değil mi?
Ben o zaman için ha,
otuz altı lira mi?
Hayır o değil
Ha
ya en son
mi?
ha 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 ha.
yetmedi ya, ben otuz altı tane fide aldım işte o zaman.
Ha ha. Bunları birkaç tane ben de alayım.
Çiçekleri beyaz.
Çekin pazar günü dikelim nasıl olsa.
Sor işte, al burada adamın şeyleri.
Ben de az buçuk ben de.
Ben vallahi yetmeyecekçe aldım aldım saydım aldım götürdüm gittim.
Alacağım alacağım ben de. Alacağım alacağım. Bunlar ben seviyorum. Bu turşusu çok güzel hoşuma gidiyor. Benim seviyorum.
Ama ben de üç dört tane, dört mü aldım beş tane diktim işte.
Turşusunu bile. Alayım alayım ben dikeyim. Pazar günü nasıl olsa şuraya da olsa beraber dikelim. Aslında şunlar maşallah.
Bir de şey
Onlara çapele orta orta yapacaksın galiba, böyle şey açacaksın hani yanı başına.
Hmm. Ortaya dikeceğim onu göbeğe.
Tabii canım, yana yatırsan olur mu bu?
He. Yana yana biraz canım yanatması büyümüş bayağı canım.
E, tabii.
Ortaya dikeceğim tabii. Alalım birkaç tane ondan dikeyim. Birkaç tane şundan dikeyim.
He, dik dik.
beyazı.
Bak o belki bu da acı, acı mı tatlı mı bilmiyorum.
Bunlardan çok güzel bak. Acı biber. Acı dedi galiba ya.
Kıl acı da var, kıl tatlısı da var.
İşte alacağım tatlısından alalım acıdan alalım.
He. Karışık aldım ben diktim.
Pazar günü dikeyim ben nasıl. O sularken, orası sularken bir yan dikerim oradan.
He.
Dikeriz sonra nasıl edersen.
Tabii canım.
Evet.
Sen şimdi o
Dayanana diyor maşallah bu sen diyor. Sen de bu şey var diyor.
<laughs>
<laughs> Dikmiyorum, ellemiyordum ya. Şey yapmıyordum ya.
E sen de ağzın içinde Meyrem. İyi dik gitsin ya, boş ver.
İki maşallah.
El alemi yapacak diye bakacaksın ya.
alacaksın ya kafaya koydum.
Oynayacağım.
Ne dedi? Sordu mu?
otuz beş dedi dedim.
O mu?
Öyledir öyledir.
He.
Olsun kız, iyi.
Çekil bakalım.
Kız ben küçük küçük şeyleri o işe kaç aldım? Bir yedi aldım.
İstiyor.
Bir de sonra on aldım.
İstemiyor. İstemiyor.
Dur bu, bu mu dede diye soracağım baksana.
Aa çok güzel.
Dede bu deme. Bu.
Melisa değil.
Bu Arap Yasemin'i mi?
Ha.
E sana ne olacak? Türk ya sana ne olacak?
Melisa istiyormuş o. Melisa o.
Ben, ben bunu Melisa zannediyorum ya.
Dur Melisa değil kızım. Melisa değil o.
Yavrum Melis'e gösterdik ya sana burada.
Ne bileyim ben. Çiçekçi
Ha, Melisa değil o.
Ya ben çiçekçinin dibinde durup durum burada, ben sen bana sorsana bunları.
Yaprak var. Benim kayınvalidem evlendi var ya Ayşe abla kocaman bir ağaç gibi.
Hmm.
Çok güzel. Aynı bundan işte aynı Melisa'da. Mis gibi kokuyor akşam oldu mu?
Ama gece geceleri güzel kokuyor.
Aynen aynen çok güzel oluyor. Kokuyor balkon mis gibi onu.
Kirli de çiçek bakmaya geldi sen Bayram.
He?
Kirli de çiçek bakmaya geldi.
Ha, aynen aynen. <laughs>
Bak de e, aha şunlardan alsın diksin, bunları atıyorlar bak. E, enki.
Yapıyor orayı. Bir kere Bakın ya her tarafı bir evvel gün Ha alacağız alacağız alsın canım alsın alsın.
He. Ben dikmeyeceğim daha işe dön. Elvana dön elvana. Sen.
Alsın.
Allah o kira işlerini Yakup bakıyor. Bir de dedim ne diyeceğim? Bu domatesi dikiyorsun ya. Bu tohumundan sonra bir daha oluyor mu? Olmuyor değil mi? Biliyorum ya bak olmuyormuş gördün mü?
E, sadece o kadar mı oluyor?
Sadece bu başka yok.
Onu balkona saksı falan ekecek. Öyle güzel olur.
Ha saksı kopar kopar diyeceğim orada.
He.
Kopar bunu. Nasıl olacak? Nasıl olacak? Öyle geliyor. Bir daha nasıl olacak?
Ben bahçeme bakacağım ya. Gel bakalım. Elvan beğene olsun çiçek.
Abi serinledi ya akşamlar. Değil mi?
He iyi ama.
Güzel.
Meryem ağzına sağlık kız. Sen okudun mu iyi geliyor kız. Allah bin kere razı olsun.
Sen, ben, ben, senin de şey ben gelen geldi bugün.
Tamam.
Sen ben okuyorsun ha.
Tamam okey. Kıpırdayız kız.
Kaçıyoruz, kaçıyoruz. Kaçıyoruz sen ben
<laughs> Kız sen pazarlığını yap o.
Çok konuştum. Çok konuştum dersen kaçıyoruz biz.
Çiğne ona.
Ha?
Çiğne <laughs> maşallah. Olsun.
Ne, Arap çiçeğiymiş bana ne diyor? Ne demek adı?
Arap Yasemini.
Arap çiçeği mi? Arap Yasemin he.
He.
Arap.
Ana.
Ben bakacağım ben bakalım. Ben sakın saydı. Buradan çıktı sen buradan. Oradan girmişler şeyin altına.
İşte buradan giriyor.
Buradan çıkmışlar aradan şu aradan çıktı.
Ana.
Bunlar yine
Yarın ben bundan diplerini dolduracağım Meyrem.
dolduracağım.
Aha çapa yapacağım. Şu orta diye şu bak dev kara, karaymış da. Karın şeysiniymiş de.
Girmiştir, girmiştir. Girmiş yok. Ne hangisi gelirse yani anam diyor fakir geziyor ya.
Ha. Şey dana dana girmiş dana. Ha.
Aynen. Girmiştir.
Dana girmiş dana.
İyi kapı kapının ağzını örtmüş oldu. Saman şeyini.
Yarın oralar ben mesela şey dersem hani hayvanlara baktıktan sonra oraları bir düzelteceğim Meyrem.
Ha. Güzel aşağı aynen aynen. O devrilmiş ondan galiba üstü öyle değil onlar.
Ha. Ya geçen saman indirdiler bir şey de bunlar adamlar bizim çektiğimiz çileyi bilmiyor ki.
Şimdi devrilmiştir canım tabii tabii. Olur canım o burası leşber insan olur canım leşber evi.
Aa, tabii canım.
Bahçeye tabii vuracak.
Yok hayır saman falan koydular ya.
Aynen. Onlar düş, kaymış galiba üstü herhalde. Onlar öyle değildi.
E, bence devrilmiş şuna değil mi öyle?
Devrilmişler devrilmişler. Önceden öyle değildi. Düzenli değil.
Ha vallahi böyle bu, bu vakitte çok seven Meyrem.
Ben vakit seviyorum burayı. Bir sabah güzel akşamlar.
Efendim?
Çiçeğimi çek çiçeğimi.
Kız çekmez mi sen? Gel. Sen çiçekten güzelsin. Gel buraya.
Pek. Onu mu aldın? Hani Melis alacaktın? Ötekinde?
Arap Melisası dedi ya. Neydi kız? Arap kızı mıydı?
Arap.
Neydi lan?
Arap Melisa'sı.
Arap Yasemini.
Ha, Arap.
Ha sen Arap Yasemini.
Ana Yasemin Melisa.
Arap Yasemini.
Oh, bu da maşallah. Vallahi.
Kokuyor kokuyor.
İşte bu kokuyor kokuyor
Bak orada
Kız dur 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 dur
da gülüm.
kokmuyordu.
şu. Vallahi çok güzel.
Bir kokuyor da şey bu çabuk geçiyor hemen çabuk geçiyor.
Geçsin ama var ya. Yo daha bizim komşununki geçti yok.
Kokusu güzel canım. Geçmedi mi?
Aa.
Eyvallah. Sen nereye gideceksin sen bunu?
Hmm.
Ev, kapının evin önüne.
Evin önüne.
He olur olur.
He.
Pek pek de güzel yakıştı vallahi.
Balkonu sardıracağım. Ya.
Ne kadar diyor? Ne kadar aldın diyor.
otuz beş.
Olsun be ana.
elli, elliyi veriyormuş.
O zaman yoksa. Öyledir öyledir.
Hani bizi tanıdık <laughs> diyemiyorum
Hı hı.
Ha.
de. Ha.
Baksana kokuyor değil mi Meryem abla?
Ah.
Kokusan koku.
Şöyle ikiniz bir durun şöyle.
Gel böyle çiçeğimizi alalım.
Güzel kokuyor valla.
Bunu yeni aldık çiçeğimizi. Neydi? Arap melisası.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel.
Çok güzel valla. Mis kokuyor mis.
Mis gibi kokuyor.
Çok güzel valla.
Güzel kokuyor kız.
He.
Çok güzel valla. Dediğin gibi yere götürsen güzel olur bana.
Ben çiçeği çok seviyorum ya. Bak şimdi ben
Yani güzel.
Güzel.
bunu bilerek böyle aldım. Şimdi bunu yere dikeceğim. İple bir bağlayacağım Meryem abla.
Öyle yap gülüm aynen doğru.
Bu çok çabuk büyüyor biliyor musun?
O evin dibinde mi? Dip tarafına evet.
Hı hı.
Hem de sarıyor her tarafa değil mi?
Yan tarafına.
Aynen.
Bu çabuk evet.
Balkonu sardıracağım böyle Allah nasip ederse.
Yani. Olur olur güzel olur aynen. Olur.
Bak ben biberlem de döküldü bak.
Hani?
De bak.
Hey maşallah.
Dökülük dedim. De dana girmiş de de yatmış kimisini. Üstten iyiymiş.
Senin neden?
<laughs>
Bir de şey yaptın ya işte o şey de iyi geldi galiba. Gübre attım dedin ya. Yeşil gübre mi?
Ha, ondan sonra bunu kız öyle dikti bunlar zaten.
Bak orada herhalde gübre galiba.
Sen ne gübre sattın gübre?
He aynen. He öyle ki.
Şey, e, Muksi'nin arkadaşı getirip geldi. Mavi mavi.
He.
Mavi değil de yeşile benzer bir gübre.
Yeşil gibi şu abi. Ha. Çok
Hmm. E zaten biberle.
Bak o Göktaş olmasın.
Geç biberlersin öyleydi galiba değil mi?
Biberle patlıcana zaten model öyledi lan.
Ha. Aynen aynen.
Koca koca diktim.
Modeli öyle diyor. <clears throat>
Öyle.
<laughs>
Bak benim senin domatesler daha benim domatesler
İnşallah güzel Allah evimizi şey etmesin.
Allah güle güle yemek nasip etsin.
kadar olmamış.
Ben sabah yarın yarın diplerini dolduracağım.
Biz daha yeni diktik ya. Sen kendi sen kendi dikmiş onlar.
Şey Meyrem burası zaten taş gibi.
Çapala gari Ayşe abla bunu.
Aynen. Bizim de öyle aynen aynen. Hı.
Motor ha yarın yapacağım.
Aynen aynen.
Motorla yap buradan döndüre durdular ya.
Aynen aynen.
Olsun yarın ben çapa atarım.
Benim orası taş gibi düştü.
Aynen.
Ben zorla şey ettim. Taş gibi taş.
He.
Zorla diktim. Biraz ıslayıp diktim yani.
Ama sizin burada gan yaşı çok olur ha.
Abo devirde çapalarken çok çıkarttım valla.
Aynen.
Gan yaşı çok olur. Aslında siz bunu ne içediniz biliyor musun?
He.
Otunu bir ilaç atacaktınız.
Ya ben elimle yolarım bunları.
Ama bizim orada yok.
Gülüm oturuyor. Ben elini koparayım gülüm mü? Elini koparayım ben.
Bizim orada yok bak.
Ha, ben de koparıyorum.
Gülüm sulanıyor ya. Sulandığı zaman çıkıyor buralarda.
Bir de bizim toprak nasıl biliyor musun Ayşe abla?
He.
Sulanınca.
Çapaya vurdukça maşallah bu toprak kabarıyor.
Burası da öyle çok sık olmuyor. Çapıya vurdukça da. Bak Meyrem keçiler bile girmiş. Bak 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 bak. Bak.
Giren. Bir şey giriyor.
Hmm.
Ayşe abla orta geçi geziyor ya. Oğlak. Oğlak geziyor.
Girmez gari ya. Nereden giriyor başka bu?
Oğlak.
Her yerini çevirdiniz.
Şey küçük ya olak şurada.
Giriyorlar giriyor. Ufak oğlak giriyor arılardan.
He.
Arılardan bu şurada giriyor deliklerden.
Bir orada. He.
Buraya giriyor.
Girer.
Benim Sait de gelmiş. Sait oradan alttan.
Ya yarın bir güzel bir ben buraya bir emek atayım.
Sait Efendi.
Bir çapa yapayım. Ondan sonra böyle bir güzel.
Aynen.
Nasıl
Kenarlarını yamuk yılık yerlerini düzeltin şuraları.
Çapadan sonra sulayacağım gene. Sularsın ben de ederim. Beraber sularız.
Sulayacaksın. Şimdi bunu da ellemeyeceksin.
He.
Şimdi sulayacaksın.
He. Çapa yaptıktan sonra.
Çapa.
İki gün geçecek.
Aynen aynen.
Ondan sonra vereceksin suyunu.
Aynen.
Bak nasıl olur. Şimdi maşallah ben çapaya yaptım bak benim domatesler nasıl olur.
Aynen oldu olur.
Ben de bak oraları işe diktim ya. Hmm.
Zaten salatalı acırı bundan yiyeceğiz. Ben dikmedim.
Hadi olsun.
<laughs> Bir karık şuraya ektim.
Yapacak
İnşallah olsun gülüm.
Karıkta ucuna da karpuz ektim.
Dikeriz yine.
Ah, karpuzumuz da var tamam.
Ondan sonra heh.
Oh tamam daha ne olacak?
Rak
E tabii canım komşu komşularımızı idare edeceğiz gari.
Ay kız ne olacak ki?
Sen de olan biz yiyeceğiz, biz de sen, sen yiyeceksin.
Aman. Yeriz kız.
Ya komşuyuz burada idare edeceğiz birbirimizi.
Komşunun
Yani ay kız
Sen de
malı ortak.
bayıldım kız biberleri.
varsa ben de.
E,
Ama
Yani varsa.
e, koparsaydın ya bir iki.
bir daha döker mi Ayşe abla?
İşte he?
Bir daha döker mi?
Döke döke.
Döker mi?
İşte hani şey
Ha ben yemem, acıdır o. Ben yemem de.
ben de yemem acı da hani canın
Ben
Canım çekti ben bile valla. Ama canım bile çekti
çektiyse diyorsun canım.
hayır.
aslında.
Hayır bak Meryem abla benim
Ocakta pişirelim. Ocağımızı yaktık ya zaten.
He.
huyum nasıldır biliyor musun?
Hı.
Şimdi domatesdir ne olursa olsun hani böyle çok güzel görünüyor ya.
Hı.
Onu böyle toplarım ama hani yemesine gelince ya bir tane ya iki tane.
Hı.
Başka yok.
Ha severim ben.
E canım herkes öyle.
Ama şeyini seviyorum.
Çok severim ben.
Herkes bir kilo mu yiyor, biz de bir tane.
Tabii canım.
Hayır hayır anlamadım. O tohuru veriyor ya.
<laughs> He.
Aynen.
O tohur çok hoşuma gidiyor benim. Yani iş yemesinde değil yani.
He.
Aynen biliyorum aynen biliyorum.
Ben de bak toplaması, ben üretmesine dikeceğim bak her gün böyle bakacağım büyüyor, çiçek açıyor.
Ha aynen.
Öyle vallahi çok hoşuma gidiyor.
Güzel canım güzel oluyor aslında.
Ha o kadar ne kadar çile çeksem o kadar hoşuma gidiyor.
Şeyi bak ne yap biliyor musun şimdi?
Ha.
Bunları fesleğen dik onların ara, başlıklarını.
İşte daha ben bir iki de alacağım oradan aşı.
Al al dik.
Sen ne oluyor ikinci?
Aşı diyorsun.
Fesleğen biberi besler.
He anladım.
Dökmesini sağlar.
Hmm.
<clears throat> Yani döker de daha fazla döktürür.
Anladım. Anladım.
<coughs> Fesleğenin şeyi o. Gariplerin başına. İkişer birer tane de ortalarını.
Alırız üç dört tane ama sokarız şöyle.
Gı, bağı iki buçuk lira gı. İçinden dört beş tane.
Ya ben hayır ben onu almaktan bu şey yapmıyorum. Bak de şey reyhan diktim oralarına bak başına bir.
Ha dik işte dik. Benim reyhanları köpek kırdı ya.
Reyhanı ben seviyorum, bazı yemeklerde güzel oluyor. Hoşuma gidiyor.
Kırdı abi benim.
Ne bu?
Reyhanımdan karanfil şeylerim, fesleğenlerim.
Sabah giderken köpek yatıp durdu sizin.
Yatıyor orada yatıyor.
He.
Ellemiyorum gari ben de. Gitti zaten giden.
Gidemeyiz mi gari?
Gidelim mi? Hadi ben çiçeğimi alalım.
Hadi bakalım al çiçeğini de gidelim.
Cem böceği. Hmm. Arap Melisası.
Güzel mi?
Arap Melisası'ydı değil mi?
Evet. Belki ne Bursa'daki çoğu yermiş bak sıcaktan o gün sıcaktı ya.
Bunu ee, Ayşe
He.
Yani bak şu şuradaki ne güzel gideceğim yine.
abla.
Dedim ya sana kurumuşlarına dedim ya Meryem.
Sıcaktan akşam sıcaktı ya.
Ayşe abla. Bunu ben kayınla alıverdim.
He.
He.
İyi yapmış.
O gün hava sıcaktı ya. Sokta
Dün akşam dedi.
He.
sağlam bak şuradaki ne.
O ya şeye buralarına sok soku Meryem.
Sokacağım sokacağım ya sokacağım.
He.
Şey sulayacağım zaman sulayacağım ya.
Tabii.
Biraz biraz sokacağım bunlar yine.
Nay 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 nay.
O gün sıcaklık değil mi ben de.
Bak o, o hortumu böyle çekince şunu
Şimdi.
Ha şöyle.
ucuna tak hiçbir şey olmaz.
Öyle yapacağım öyle yapacağım aynen.
Burada bunu kıpırdat böyle bu hareket et.
Öyle yapacağım tamam aynen.
Onu oradan sürdün mü? İyi olmaz.
Öyle yapacağım öyle yapacağım. Evet. O gün sıcak diktim ya hemen kurumuşlar.
Gurur.
Ya
Sıcakta dikme.
Çok sıcaktı hava çok sıcaktı çok sıcaktı.
ama ben sana dedim.
Tam bu saatte bak Meryem abla.
Aynen aynen.
Tam bu saatte.
Ya sabahtan dikti çeşmenin suyu az akınca.
Az akınca aynen aynen.
Ha.
Sonra şükür
Bu böyle takmak dozu şey canım sıcak oraya gidesim gelmedi. Ondan. Neyse.
gidesim gelmedi. Yok diktiğini sulayacaksın. Ana.
Ya işte. Bugün şey gittik ya kaldı neyse.
He, senin köpek girmiş de yatıp duruyor.
Dikerim yine. Gidiyor yani ben boğuluyorum gene geri gidiyor oraya. Aynen şey yapmıyor.
Burada şu kafası.
Değil mi? Kapatacağım şimdi. Canlarım bugünlük de bu kadar olsun.
Bak anne yapmış Allah seni.
İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın canlarım.
Öyle. Anne yapmış ya.